Şimdi ben acaba her zaman senin yanında mı olacağım?
Ben karısız yaşarım, sensiz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Tetikçinin Oğlu yeni bölümüyle sevenlerin ekranı kilitlemeyi başardı. Her saniyesi her dakikası aksiyon dolu bir bölümü geride bıraktık. Adeta Tetikçinin Oğlu dizisinde yeni bölümde neler oldu, önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak, bu detayları sizler için analiz ettik. Tetikçinin olduğu analiz videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz Tetikçinin Oğlu analiz videomuza geçelim. Peki yeni bölümde neler oldu? İskender pusuya düşürüldü ve bu pusudan kurtulabilecek mi? Önümüzdeki hafta bölümüne sarktı. Merak etmeyin arkadaşlar, İskender bu pusudan kurtulacaktır. Adamlar geri çekileceklerdir. İkinci bir ihtimal ise İskender alan adamlar bu pusuyu düşürenlerin yanına götürecektir İskender'iye. Bu iki olasılıktan biri gerçekleşecektir. Öte yandan Sibel'i istemeyen Korkmaz tam kaçacaklar iken Metin'in başına vurdu darbeyle. Korkmaz kendini yerde bulur. Eminim ki aldı darbe değil de oğlunun bunu yapması Korkmaz'ın canını daha çok acıtmış olsa gerek ama Metin babasını orada bırakıp helikoptere binecek mi? Final bölümü böyle bitme arkadaşlar. Sizce Metin babası Korkmaz'ı bırakıp helikoptere mi binecek yoksa babasını da yanına alıp oradan uzaklaşacak mı? Bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Tetikçinin oğlu ve Korkmaz her zaman bir firar içerisinde olacaklardır. Yeni bölümde ise yine İskender kovalayacak Korkmaz ve Metin kaçacaktır. Peki yeni bölümlerde Korkmaz ile İskender birlik tahrik edecekler midir? Bu fragmanda bunun sinyali verildi arkadaşlar. İskender ben karısız yaşarım sensiz yaşamam diyerek Korkmazsız yapamayacağını belirtmişti. Oğlunun katilinin de Metin olmadığını öğrenen İskender kesinlikle Korkmaz'la hareket edeceklerdir. Çünkü düşman sayısı bir hayli çok ve güçlü düşmanları var. Kimler Korkmaz ve İskender birlik olsun istiyorsa kanala abone olup videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Tetikçinin Oğlu yeni bölüm analiz videomuzun maalesef sonuna geldik. Bir sonraki Tetikçinin Oğlu analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz.